Santra'yla başlıyoruz. Türkmenköy Pancar Yıldırım'la oynuyor. Pancar Yıldırım geçtiğimiz hafta aşırı dramatik bir maç oynamıştı. Alfa Fert'e karşı son saniyede kaybetmişti. Futbola doymuştuk gerçekten. Uzun süredir izlediğim en iyi halı saha mücadelelerinden birisiydi. Orada Bora'nın koşusu var. Sinan kesiyor. Baskı var. Orada Türkmenköy tam tersi Oğuz. Türkmenköy'ün ise yanılmıyorsam bir çileme maçı. O da çok güzeldi. Yanılıyor da olabilirim. Selçuk'un damga vurduğu bir mücadele vardı ama rakibin ismini hatırlamakta zorlanıyorum. Selçuk yine bugün sahada. Dikkatli seyredeceğiz. Emircan. Direğe vurdu, döndü Selçuk. Uzun bir top. Oğuz'un önünde kaldı. Oğuz gidiyor. Oğuz. Orada yetişemiyoruz. Baktı arkadaşlarına pasta oynamayı tercih etti. Emircan. Ege. Pasını gönderdi. Şimdi Osman. Yeniden Ege. Emircan. Emircan. Eren döndü geriye. Arkadaşına orada savunma kesiyor Selçuk. Emre. Hasan. Selçuk. Selçuk. Hasan. Düzeltiyorum Hamza. Selçuk. Eren. Selçuk pasta oynadı. Sıyrıldı orada. Bora. Bora. Bora bırakıyor. Emircan. O karambolle Selçuk son bir müdahale. Bir köşe vuruşu. Kalabalık bir tribün var. Değecek bir mücadele olacağını düşünüyorum Emircan. Dönen bir top. Bora vurdu, döndü. Kimde kalacak? Yeniden Bora yükseltti. Emircan. Dışarı vuruyor Emircan.
Tutamadım da şaşırdım beri tarafa gelince.
Kaptan alkış aldı. Türkmenköy 0. Pancar Yıldırım 0. Araya doğru bir top. Karşı karşıya kontrol eden bir top. Bora! Bora atıyor. Affetmiyor hatayı. 1-0 öne geçiyor Pancar Yıldırım. Oyun sürüyor. Türkmenköy Spor tabi daha tecrübeli bir takım. Pancar Yıldırım ise oldukça genç ve kondisyonlu. Terse bir top. Şimdi Selçuk. Selçuk ne yapacak? Selçuk sıyrılmayı düşündü Selçuk. Faul. Açımız güzel.
Selçuk. Selçuk. Selçuk geldi. Selçuk pasta oynadı. Arkaya doğru çevrildi. Kale dışarıda. Terse doğru yerden uzun. Bora. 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 Vermiyor. Dönen bir top. Çok şık hareket Batuhan. Selçuk. Selçuk bıraktı. Orada Eren. Eren çeviriyor. Orada bir müdahale kimde kalacak? Top ağlarda mı Eren? Eren. Batuhan alkışı aldı tribününden. Sarısı var, oyundan çıkacak. Oğuzhan oyuna girecek. Skor 2-0'a geldi. 2-0 önde. Pancar Yıldırım. Ege. Pas oynadı. Uzun bir top. Kontrol geldi. Çevrilen bir top. Hamza bıraktı. Geçmiyor. Hamza için tribünden kulak misafir olduğum kadarıyla N'Golo Kante diyorlar Hamza'ya. Hamza. Selçuk. Çevrilen bir top. Oğuz. Az farkla dışarıda. Oyun sürüyor şimdi. Uzun bir top. Hamza. Emircan. 3-0 oluyor. Pancar Yıldırım 3-0 önde. Değirmendere düzeltiyorum. Türkmenköy santra yaptı. Oğuz. Eren. Arkaya doğru Emircan'dan enfes dışarıda ama Emircan mest etti. Oyun sürüyor. Uzun bir top. Oğuz. Oğuz. Oğuz karşı karşıya orada. Osman. Osman izin vermedi.
İçeri doğru o karambolden ne çıkar? O karambolden etkili bir şey çıkmadı. Ters çevrilen bir top Oğuz'dan. Şimdi Bora ile gidiyorlar Bora. Bora 2-2 Bora, Emircan var Bora. Bora orada kaleci Emre. Kaleci Emre. Oğuz bir oradayız bir buradayız. Uzun bir top. Kontrol geldi. Selçuk. Selçuk. Pasta oynadı. Çevrildi dışarıda. Oyun sürüyor. Uzun bir top. Orada Eren. Eren attı 3-1. Düdük geldi. İkinci yarı başladı. Anons tekrar etmek zorunda kaldım. Kayıtta yapışan bir problemden dolayı. Bora. Bora. Bakalım Pancar Yıldırım ikinci yarıda bu kadar oynayabilecek mi? Yoksa Türkmenköy cevap verebilecek mi? Tribünler dolu. Dolu tribünleri sever spikerler. Bugün de ona göre anlatıyoruz maçımızı. Bir kale vuruşu. İTOP OSB ekseriyetle dolu oluyor zaten. Bugün ayrı bir dolu bir faul. Pancar Yıldırım maçları, Türkmenköy maçları, dolu olan maçlar. İkisi oynayınca tribünün de kalabalık olduğunu söyleyebilirim. Orada bir koşu dikine bir pas Oğuz'a doğru geçmiyor. İkinci yarıda Selçuk halen sahada, sakatlığına rağmen oynuyor kaptan. Kaptan gemisi su alırken gemiyi terk etmeyenlerden birisi. Pancar Yıldırım iki maçta yalnızca bir puan toplayabildi. Bugün onlar kazanmak zorundalar. Kazanmak istiyorlar. Kazanmak mecburiyetleri var. Çünkü çok ihtiyaçları var. Terse doğru bir top, kontrol. Hatalı bir pas mı? Orada Osman bu hatayı telafi etti. Uzun gönderdi. Oğuz'dan önce Emircan araya girdi. Şimdi koşusu var. Oğuzhan bıraktı. Emircan. Emircan! Dönen bir top Bora. Orada yine dönen bir top. Ne olacak? Kimde kalacak? Selçuk bıraktı. Şık bir vücut çalımı. Orada Oğuz'a kalmıyor o top. Oğuz! Uzun bir top. Eren. Hamza. Uzun gönderdi Oğuz'a. Oğuz defans arkasında kendisini unutturmuştu. Oğuz. Oğuz çevirdi Selçuk. Selçuk. Sever böyle pozisyonları Selçuk ama kaleci Osman devleştikçe devleşiyor bugün. Osman izin vermiyor rakiplerine adeta. İçeri kullanıldı orada bir karambol. Uzun bir top Emircan. Emircan, Emircan.
Pancar Yıldırım ikinci yarıda hızlı başlıyor. Müsabakada 5-2'lik üstünlüğü var Pancar Yıldırım'ın. Pas oynandı. Bir kontrol. Kaleye doğru savunmadan dönüyor. Oyna diyor hakem. Devam diyor hakem. Eren gidiyor orada. İzin yok. Eren. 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 Eren çevirdi. Harika çevirdi Sinan'a doğru Sinan. Sıyrılamadı orada. Uzaklaştırılan bir top. Türkmenköy'ün baskısı var. Eren'in golünün ardından baskı da sürüyor. Orada hakem yanına çağırıyor orada Bora'yı. Selçuk'u da çağırıyor yanına. Bora Selçuk ikilisi biraz daha maç sertleşti. Heyecan artınca sertleşmeler normal. Oyun sürüyor. Oğuz.
Abi tamam ver abi, tartışma hakemle artık ya. Zaten sizde top. Evet sizde.
Selçuk döndü geriye. Sinan.
O da yapar sana.
Sinan.
Konuş, o da sana yapar. Aynısı.
Sinan dışarıda. Oyun sürüyor. Orada kontrol. Kale direkte patladı. Bora vurdu, direkte patladı. Bir daha kaleye dışarıda. Oyun sürüyor. Eren. Eren bıraktı Emircan. Emircan. Emircan çeviriyor. Kontrol geldi Bora. Vurdu orada Sinan'dan döndü. Baskı var orada Eren'e doğru. Eren, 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 Eren çevirdi. Kontrol geldi. Pasta oynanan bir top. Tam tersi çok şık. Selçuk. Selçuk çevirdi. Kaleye doğru bir köşe vuruşu. Pas oynandı. Yanılmıyorsam mücadelede 5-2'lik üstünlüğü var Pancar Yıldırım'ın. Son 10 dakikaya yaklaşırken bir pas. Kale orada, o gol nasıl girmez, o top nasıl gol olmaz? Türkmenköy bu şansları değerlendirmeli. Bir faul. İtirazlar var ya da sanıyorum köşe vuruşu olabilir. İtirazlar var, ikazlar var. Bora kullanacak.
Bora gönderdi kaleye Hamza. Dönen bir top. Bora bırakıyor bir daha. Bir köşe vuruşu daha Selçuk'un suratına gelen bir top. Tabi biraz olsun mücadele sakinliği sağlamak lazım. Uzun bir top. Tolga. Kale az farkla bir köşe vuruşu. Biraz olsun o heyecan azaldı. Heyecanla gerginlik de azaldı. Maçı biraz daha sakin ve dingin görüyoruz. Tolga kullanacak. Tolga çevirdi. Hamza, Tolga, Tolga bir köşe vuruşu daha. Tolga bırakıyor. Oyun sürüyor. Eren. Eren. Orada kaleye Bora dışarıda. Baktı arkadaşlarına pasla oynadı. Selçuk. Selçuk bırakıyor. Bora. Bora direğe vuruyor. Kaleyi oynatıyor adeta. Ben Ankaralıyım, bizde zıngıldatıyor derler. Zıngıldatıyor, zıngıldatıyor. Bora. Bora bir köşe vuruşu. Çevrilen bir top. Bora. Orada girmiyor. Emre eliyle uzun. Bora bir daha. Bora yine direk. Yine direk. Kontrol geldi. Pasta oynadı Eren. Tolga bıraktı. Selçuk geçiremedi. Selçuk bugün ne konsantre olabildi maça ne de istediğini verebildi. Bugün biraz daha Selçuk'un eline bakıyordu maç. Genç takıma karşı mücadele etmek, orta sahada fiziki üstünlüğü korumak gerekiyordu. Selçuk iyi olsa bile kendi yeteneğinin, kendi potansiyelinin altındaydı bugün. Şık bir kontrol. Sinan. Pasta oynadı Sinan. Şimdi geçti. Tolga. Kaleci Osman. Selçuk. Selçuk. Bir köşe vuruşu daha. Gönderilen bir top. Bir köşe vuruşu daha. Gönderildi.
Bir pas. Çevrildi. Top ağlarda Berk. Bu maç burada bitti diyor Pancar Yıldırım. Türkmenköy'ün işini mucizeye bırakıyorlar. Berk fişi çekiyor adeta. Oyun sürüyor. Çevrilen bir top, bir köşe vuruşu daha. Osman'ın kontrolü. Osman uzun Berk'e doğru. Berk, Berk dokundum. Orada kaleci çok iyi çıkarttı. Oyun sürüyor. Kale gol! Top ağlarda gol! Düdük çalındı. İki değişiklik yaşandı ama zaten son düdüğü artık. Son anlar. Baskı var. Arkaya doğru Tolga. Bir pas. Tolga. Tolga direğe patladı. Direkte patladı. Oyun sürüyor. Arkaya doğru. Hamza pasta oynadı Tolga. Yine Osman. Tolga'dan önce Hamza dokundu. Hamza, Şifo Oktay'ın koşusu var. Hamza, Şifo Oktay, Şifo Oktay, Şifo vurdu, kaleci çıkarttı. Şifo Oktay. Orada kaçırıyor Şifo. Uzun bir top. Bir pas arkaya Tolga. Artık maç bitmek üzere. Şifo Oktay, Şifo Oktay, Şifo Oktay gidiyor. Emre'nin müdahalesi. Şifo'nun baskısı. Emre. Son düdük geldi. Pancar Yıldırım 3 puanla tanıştı. Değirmendere bugün istemediği bir mağlubiyet alıyor. Bu oyun onlara çok şey gösterecek. Orada Şifo Oktay'dan bir üçlü geldi.